Merhaba, ben Fikret Barbaros Göçer. Sanat tarihçiyim ve profesyonel turist rehberiyim. Ülke olarak, dünya olarak çok zor günlerden geçiyoruz ve evlerimizde kalmamız gereken bu süreçte bizler de evimizden sizi Türkiye'nin en güzel noktalarına götürüp gezdirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi artık yıllara bazı kültürel isimler veriyoruz. Bu yılda, yani 2020 yılı da Patara yılı olarak ilan edildi. Ben de bu vesileyle size Türkiye'nin en önemli arkeolojik yerleşimlerinden, antik kentlerinden bir tanesi olan Patara Antik Kenti'ni anlatmaya çalışacağım. Patara, Antalya'nın Kaş ilçesinde yer alır ve tam olarak Türkiye'nin güneybatı köşesindedir. Hala arkeolojik çalışmalar Profesör Doktor Havva İşkan Başkanlığı'nda devam eder ve kurtarma çalışmaları, arkeolojik kazılar yürütülmektedir. Patara, Likya Federasyonu'nun en önemli şehirlerinden bir tanesidir. Çünkü Patara Antik Kenti'nde bir meclis binası vardır. Bu meclis binası Likya Federasyonu'ndan gelen 23 şehrinden gelen delegelerin katılımıyla federasyonla ilgili alınan kararların verildiği, bu kararların tatbik edildiği yerdir. Bu açıdan en önemli Likya şehirlerinden bir tanesidir. Önemli Likya şehirlerinin bu mecliste 3 tane oy hakkı vardır ve Patara'da bu 3 oy hakkına sahip olan antik Likya şehirlerinden bir tanesidir. Şehre girer girmez karşımıza Roma döneminde yapılmış olan bir zafer takı bizi karşılar. Bu zafer takının etrafında da Likya şehrinin, yani Patara şehrinin nekropol alanı vardır. Yani mezarlık alanı vardır. Bu mezarlık önemli mezarları barındırır. Sadece Patara'da değil, Likya genelinde, Likya Federasyon toprakları genelinde bu mezarlar çok önemlidir. Çünkü tekne tipinde mezarlar yapmışlardır. Bu tekne tipi mezarlar ters çevrilmiş tekne şeklindedir. Likya uygarlığı tamamen sahil kenarına yayıldığı için ve denizcilikle uğraştıkları için, deniz ticaretiyle uğraştıkları için, zamanlarının çoğunu denizde harcadıkları için bu şekilde mezarlar inşa etmişlerdir. Bu açıdan çok enteresandır Likya mezarları. Her antik şehirde olduğu gibi bir sütunlu caddesi vardır, ana caddesi vardır. Yolu yapılmış, kanalizasyon sistemi döşenmiş ve sütunlarla çevrilmiş bu yola ana cadde denir. Ana caddenin etrafında, yani bu sütunların etrafında dükkanlar bulunur ve şehirlerin en önemli ticari alanlarıdır. Aynı zamanda sosyalleşme alanlarıdır ana caddeler.
Patara aynı zamanda önemli bir liman şehridir. Ne yazık ki Efes Antik Kenti gibi limanın dolması sonucunda bu ticari önemini kaybetmiştir. Zamanında bu limandan Hristiyanlık için çok önemli olan bir insan ayrılmış ve Roma'ya gitmiştir. Saint Paul Patara'dan gemiye binip Roma'ya doğru yola çıkmıştır. Tarihte bir önemli isim daha var. Patara'da doğmuştur o da. Aziz Nikolaos olarak bildiğimiz ama toplumun geneli olarak tanıdığı ismiyle Noel Baba. Noel Baba'yı biz Demreli olarak biliriz ama Patara'da doğduğu bilinmektedir. Patara'nın dediğim gibi bir meclis binası var. Bu meclis binası bugün restore edilmiş durumda. 2010 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından restore edildi ve bugün o dönemde Likyalılar nasıl o binada toplanıyorlarsa bizler de gidip bu Likya'nın en önemli yapısını gezebiliyoruz. Likya bir federasyon sistemi dedim. 23 tane farklı şehri var ve her şehrin ayrı bir önemi var. Biraz dağlık bir coğrafyaya yayılmış bir yer. Bir federasyon sistemi olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasını yazan isimlerinde Likya uygarlığının bu demokratik yapısından etkilendiği düşünülmektedir. Antik kentte meclisin yanı sıra önemli yapılar bulunmaktadır. Mesela Vespasyan tarafından yapılmış, Roma İmparatoru Vespasyan tarafından yapılmış bir hamam bulunur. Bir Korint tapınağı vardır ki antik kentlerin genelinde bu şekilde tapınaklar mevcuttur. Doğu Akdeniz'de 3 tane çok önemli tahıl ambarı vardır. Bu tahıl ambarlarının bir tanesi de Patara şehrinde yer alır. İmparator Adrianus döneminde yapıldığı tahmin edilir. Bu saydığım binaların yanında bu binada oldukça önemlidir. Kurşunlu Tepe olarak adlandırılan bir tepe bulunur Patara Antik Kenti'nde ve şehrin tiyatrosu bu tepeye yaslanmış durumdadır. Roma döneminde bu tiyatro insanların daha çok sahnede bulunduğu, onların canına mal olmuş gladyatör savaşları döneminde kullanılmak üzere yeniden dekore edilmiştir. Yüksek duvarlar yapılmıştır. Roma döneminde bu şekilde kullanılmıştır. Tiyatroda 6000 kişilik bir kapasite var ve biz antik kentlerde o bölgede, o şehirde yaşayan insanların %10'una denk gelecek şekilde yapıldığını düşünürüz.
Yani şehirde tiyatronun yapıldığı dönemde 60 bin kişinin yaşadığını söyleyebiliriz. Bu tiyatrolar, antik dönemdeki tiyatrolar şehirlerin ne kadar büyük, ne kadar fazla yerleşim aldığını bize aslında gösteren en önemli binalardan bir tanesidir. Türkler Anadolu'ya geldikten sonra yine Patara'da yerleşim devam ediyor. Türklerin şehre kazandırdığı önemli yapılardan bir tanesi var. Osmanlı tarihi açısından çok önemlidir. Çünkü ilk kez bir telsiz telgraf binası burada inşa edilmiştir. Osmanlı coğrafyasının çok geniş olduğunu biliyorsunuz. Akdeniz'in diğer ucuna ulaşabilecek, herhangi bir sıkıntılı dönemde bir an önce İstanbul'a, yani başkentte bağlantı kurulabilecek başka bir sistem yaratılmak istenmiş ve buraya bir telsiz telgraf binası Sultan II. Abdülhamit döneminde inşa edilmiştir. Bir tanesi Patara'dadır, bir de karşı tarafta Libya'da Trablusgarp'ta bulunur. Libya ile olan bağların kopmaması için böyle dönemin teknolojik gelişmeleri takip edilmiştir Sultan Abdülhamit döneminde. Patara'nın belki de en önemli yapılarından bir tanesi bir liman şehri olduğu için Deniz Feneri'dir. Deniz Feneri bugün yıkık durumdadır ancak arkeolojik çalışmalar neticesinde bütün taşlar ortaya çıkarılıp numaralandırılmış durumda ve kendi taşlarıyla yeniden ayağa kaldırılmayı bekliyor. Yanlış bilmiyorsam önümüzdeki yıl Patara Deniz Feneri kendi taşlarıyla ayağa kaldırılan ilk fener olacak. Yaklaşık 30 metre yükseklikte olacak tekrar ayağa kaldırıldığı zaman ve üstünde bir kitabe var. Roma İmparatoru Neron şöyle demiş: Ben İmparator Neron, bu feneri denizcilerin selameti için yaptım. Bir imparatorun bir liman şehrini ne kadar ciddiye aldığı ve ticaret ile gelişen şehirlerin, ticari hayatın ne kadar önemli olduğunu gösterdiği bir unsurdur bu da. Patara deyince aklımıza sadece Patara Antik Kenti gelmiyor. İki tane daha önemli şeyimiz var. Patara Antik Kenti'ni geçtikten sonra Akdeniz'e ulaşıyoruz. Ancak Akdeniz'den önce çok önemli bir plaj var. İsmi Patara Plajı. Müthiş bir kumsaldır. Toz şeklinde bir kumu vardır. Ama çok uzun bir plajdır. 12 kilometre uzunluğunda sapsarı kumlardan oluşan bir kumsal hayal edin.
Ve Akdeniz'de soyu tükenmek üzere olan deniz canlıları var biliyorsunuz. Karetta karettalar. Karetta karettaların doğal yumurtlama alanıdır bu kumsal. Ve gittiğimiz zaman bazı kafesler görürüz ve bu kafeslerin içinde yuvadan çıkmayı bekleyen yavru karetta karettalar vardır. Tek seferde 100'e yakın yumurta bırakabilirler ve sadece yumurtlamak için karaya çıkarlar. Akdeniz'in birçok noktasında görürüz karetta karettayı. Ama Türkiye sahilleri karetta karettalar için çok önemli yumurtlama alanlarıdır. Bugün nesilleri tükenmek üzere, bu yüzden koruma altındalar ve o bizim gördüğümüz kafes şeklindeki yuvaları koruma altındadır. Bilim insanları tarafından bu yuvalar takip edilmektedir. Patara plajının bir özelliği daha var. Yeşilçam'da o bildiğiniz çöl sahnelerinin çekildiği plajdır burası. Siz Yeşilçam'da o filmleri izlerken bunu çölde çekilmiş sanabilirsiniz ama bu Patara plajında çekilmiştir bazı sahneler Yeşilçam'da. Evet, ben elimden geldiğince size Türkiye'nin en önemli antik kentlerinden bir tanesi olan Patara Antik Kenti'ni anlatmaya çalıştım. Size söz veriyorum. Bu günler geçtiğinde, bu kara günler geçtiğinde sizinle beraber gideceğiz ve Patara Antik Kenti'ni gezeceğiz önce, sonra plaja geçip orada Akdeniz'in masmavi sularına beraber gireceğiz. Ama siz evinizden çıkmayın. Bugünler geçecek, merak etmeyin.